Sevgili izleyicilerimiz, fon analiz videomuza hoş geldiniz hepiniz. Ee, geçtiğimiz hafta Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmasıyla beraber kripto paralarda e, çok hızlı yükselişler gördük. E, ben bu videoyu on üç Kasım'da çektiğimi de ileteyim size. Burada göreceğiniz veriler, getiriler hep on üç Kasım itibariyledir. Ee, ve zaten Trump'ın gelmesinden önce de, yani e, başkanlık seçim sonuçları açıklanmadan önce de bir zamandır hep blockchain ile ilgili e, yapacağı düzenlemelerin, kripto paralarla ilgili yapacağı düzenlemelerin e, bu blockchain şirketlerine ve onlara yatırım yapan fonlara da faydası olacağını söylemiştik. E, sosyal medya hesaplarımızda da bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunmuştuk. E, takip ediyorsanız hatırlayacaksınız. E, burada tabii esas önemli olan Trump'ın deregülasyon e, vaadiyle geliyor olması. Yani burada bir takım regülasyonları gevşetici yönde politikalar uygulayacak. Bu da tabii ki kripto paralar için ve de blockchain e, şirketleri için olumlu olacak diye düşünebilirsiniz. Bizde de e, blockchain teknolojilerine yatırım yapan fonlar var. E, kripto paraya yatırım yapmıyor bu fonlar, yapamazlar. Çünkü S P K e, böyle bir izin vermedi. Dolayısıyla fonlar portföylerinde kripto paraları bulunduramıyorlar. <clears throat> Ama kripto paraların da kullanmış olduğu blockchain teknolojisine yatırım yapan <clears throat> özür dilerim, şirketlerin e, hisse senetlerine e, ve işte diğer e, tahvillerine vesaire yatırım yapabiliyorlar. altı tane fonumuz var. Bunlardan bir tanesi serbest fon. Ben şimdi hemen sizinle ekranda paylaşacağım. <clears throat> Bu fonlarımız e, isimleriyle ve kodlarıyla şöyle: Ak Portföy'ün Z F B kodlu bir fonu var. Garanti Portföy'ün G B V kodlu fonu, İş Portföy'ün I J P'si, İstanbul Portföy'ün I V Y kodlu fonu, Yapı Kredi Portföy'ün Y Z C'si ve tek serbest fon olarak da FIBA Portföy'ün F J B'sini görüyorsunuz. E, fonların performanslarına baktığımız zaman şöyle e, size performans sayfasını gösteriyorum şu anda. E, mesela haftalığa göre sıralayayım. Son bir haftada güzel getiriler var demiştik. E, I V Y'yi ilk sırada görüyorum. yüzde on üç nokta sekiz. E, G B V'ninki altı nokta dokuz, Z, Y Z C'ninki altı nokta dört böyle gidiyor. En düşük getiri de iki nokta sekizde I J P'de gözüküyor. Aylık olarak sıraladığımda da e, gene I V Y ilk sırada yüzde yirmi iki bir ayda kazandırmış yatırımcısına. I V Y'nin diğer fonlara göre e, aslında açık ara farklı getiri yarattığını görüyoruz burada. E, işte bir aylıkta, üç aylıkta ve mesela bir yıllıkta baktığım zaman e, I V Y'nin yüzde yüz yirmi yedi getirisi, onun e, bir sonraki takipçisi yüzde doksan beşlik bir getiri yaratmış. Peki nasıl böyle bir fark yarattı e, bu fon? Biraz bunu incelemek istedim. Bunu incelerken de e, Diğer fonların hepsi tabii tek tek kıyaslayabiliriz ama ben e, bir tane fon seçtim buradan. O fonla bir kıyaslama yapmak istiyorum ve onu göstermek istiyorum size aslında. Belki hani yatırım stratejisini anlayabiliriz. Buradaki e, bu farklı getirinin sebebini anlayabiliriz diye. Diğer fonlarda da aynı durum var mı? Ona da e, videoda e, eğer vakit e, ayırabilirsek onu da tabii ki söyleyebiliriz. Şimdi e, ben bununla ilgili şöyle bir paylaşımımı burada durdurayım e, ve size hazırladığım bir e, slide vardı. Onu göstereceğim. Slide silsilesi daha doğrusu. E, şuna baktık. E, acaba varlık dağılımı olarak e, bir fark var mı bu iki fon arasında diye baktık. E, şimdi bu yabancı e, menkul kıymetlere yatırım yapan e, bu fonlarda e, maksimum yüzde yetmişe kadar yabancı tutabiliyor. Yani aslında tüm fonlar için geçerli bu. Maksimum alabileceği oran yüzde yetmiş yabancı menkul kıymet olarak baktığımız zaman. Şimdi burada grafikte görüyorsunuz on üç Kasım itibariyle I V Y'nin varlık dağılımı ve yanına da karşılaştırmak için Z F B'yi koydum. I V Y'nin yabancı hisse senedi oranı altmış bir ve yabancı E T F oranı da aynı şekilde yüzde dokuz. Yani toplamda yüzde yetmişin tamamını aslında yabancı tarafa koymuş. Geriye kalan portföyde neler var? Finansman bonosu var yüzde on iki oranında, ters repo yüzde sekiz ve yatırım fonları da yüzde on oranında. Bu şekilde bir dağılım yapmış. Z F B'de ne var diye baktığımda o da neredeyse yüzde yetmişe yakınını aslında yabancı hisseye koyuyor. yüzde altmış sekiz. Ee, geriye kalan da ama I V Y'den farkı Türk hisse senetlerine yatırım yapmış. Portföyün yüzde yirmi biri Türk hisse senetlerinde ve geriye kalan yüzde on birinde e, Takasbank para piyasasında, yani vadeli mevduat gibi düşünebilirsiniz bunu. Vadeli mevduatta duruyor. E, dolayısıyla aslında e, belki de hani şunu söyleyebiliriz. Daha önceki varlık dağılımlarını bilmiyoruz. Burada nasıl değişiklikler yaptı? Geriye doğru bir serimiz yok ama e, hisse senetleri, Türk hisse senetlerinin son zamanlarda kötü gidiyor olması Z F B'nin getirisini I V Y'ye göre aşağı çekmiş olabilir. E, bu bir hani sebep olabilir. Bunun dışında bir de tabii içlerine koydukları hisse senetleri farklı mı? Bu blockchain şirketlerini farklı mı seçmişler? Burada bir hani şirket seçimiyle alakalı bir başarı durumu da söz konusu olabilir mi? Onu da yapabilmek için e, biz e, K A P'a göndermiş oldukları portföy dağılım raporlarını kullanarak sizin için bu iki fonun da en yüksek ağırlığa sahip ilk on beş hissesini çıkarttık. Zaten geriye kalan bir beş altı tane hisse oluyor diğerlerinde de. Dolayısıyla bunlara bir bakalım. Ortaklar var mı? Birbirlerinden farklılaşıyorlar mı? Ee, bazı fonlarda, mesela teknoloji fonlarına baktığımız zaman da çok benzer hisse senetleri görebiliyoruz. Ama ben burada baktığımda bu on beş tane e, fonun, e, sadece dört tanesi, e, özür dilerim, üç tanesinin aynı olduğunu gördüm. on beş tane fonun üç tanesini, e, aynı almış, iki fonda almış. E, I V Y'nin işte portföyünde Advanced Micro Devices, MicroStrategy, Tesla, Coinbase, e, Marathon, e, gibi firmalar var. Ortak olarak Nvidia'ları var ikisinin de. Bir Kanada firması Galaxy Digital Holdings ikisi de almış. Bir de S B I Holdings, Japonya firması. Bunu da ikisi koymuşlar. E, ama onun dışında gerçekten farklı seçimler yaptıklarını burada görüyoruz. E, burada İstanbul Portföy'ün I V Y'sinin seçtiği hisse senetlerinin daha yüksek oranda getiriler sağlaması mümkün. E, dolayısıyla hani bu fark yaratmış olabilir bir. İkincisi bir de içerisinde yerli hisse senedi olmadığı için böyle bir fark oluşmuş olabilir, e, diye tabii buradan yorumluyoruz. E, stratejilerine bu şekilde biraz daha detaylı baktığımızda. E, I V Y'nin içerisinde, e, Japonya'dan, e, gene başka hisse senetleri de var. Kanada'dan Hive Digital, Bitfarms gibi şirketler var. Dolayısıyla böyle hem Amerika hem Kanada hem Japonya, e, tarafında yatırımları var I V Y'nin. Aynı şekilde Z F B de sadece Amerika'da kalmamış ama Z F B'nin içerisinde mesela, e, Goldman Sachs gibi bir finans şirketini görüyoruz. Hani bunun belki blockchain ile alakalı geliştirmeleri olabilir ama, e, hani, e, sadece bunun bir finans şirketi olduğunu bildiğimiz için dikkatimi çekmişti. E, bir de Walmart var mesela, perakende sektöründe bir şirket. Hani bunların, e, da içlerinde gene blockchain ile ilgili geliştirmeler olabilir. Onu bilemiyoruz ama buraya konmuş bu şirketler, belki de başka sebeplerle konmuştur. Evet, e, Ak Portföy'ün Z F B'si ve İstanbul Portföy'ün I V Y'si aynı temaya yatırım yapan fonlar ve hisse senetlerindeki dağılımlar böyle. Bir de Z F B'de daha fazla hisse var. E, ve bu ilk on beş hissenin ağırlıkları böyle yaklaşık böyle üç, üç, iki buçuk, üç civarında. Ama I V Y'de, e, daha az hisse var ve daha yüksek oranlarda yatırımlar yapılmış doğal olarak. Belki onun da bir etkisi olmuş olabilir diye düşünebilirsiniz. Bir de, e, e, bu fonların özelliklerini bir karşılaştıralım, e, istedim. Her ikisinde de zaten alım için valör bir gün, yani siz, e, emri verdikten bir iş günü sonra, eğer, e, emir veriş saatine uygun olarak verdiyseniz bir iş günü sonra, e, fon hesabınıza geçiyor. Eğer o saati kaçırıp öğleden sonraya kaldıysanız da iki iş günü sonra oluyor tabii ki. E, satış valörleri de aynı. E, para hesabınıza satış emri verdikten üç iş günü sonra girmek durumunda. E, dolayısıyla bu anlamda bir farkları yok. Yönetim ücreti olarak baktığımızda I V Y'nin yıllık yüzde iki buçukluk, e, Z F B'nin yüzde iki nokta dokuzluk bir yönetim ücreti var. Çok farklı değil ama yine de getiriyi etkileyici bir unsur olarak düşünebiliriz. E, bizim, e, baktığımız bu getiriler, demin size söylediğim getiriler, bu yönetim ücretleri düşülmüş getirilerdir. Onu da hatırımızda tutalım.
Stopaj vergi, e, bu fonlar değişken fon oldukları için yüzde on, yani kazanç üzerinden her ikisinden de yüzde onluk bir vergi kesiliyor. Bir de risk parametrelerine bakalım dedik. Yani getirilerini kıyasladık. E, yani I V Y'nin Z F B ile birebir kıyaslamadım ama, e, diğerlerine göre, e, yüksek olduğunu, açık ara yüksek olduğunu söylemiştim. Risk değerlerine baktığımız zaman bu yüksek getirinin, e, aslında, e, nasıl diyelim, e, e, birlikte bu yüksek getiriyle hareket eden yüksek riski aslında I V Y'de görüyoruz. Standart sapması yaklaşık yüzde otuz, yani ortalama fiyattan sapma geçmiş bir yılda yüzde otuzmuş. Z F B'de bu daha düşük, on sekiz buçuk. Negatif getirili gün sayılarına baktığımızda son bir yılda, yani iki yüz elli iki iş gününde benzer negatif getirili gün sayıları var. Birinin yüz dokuz, birinin yüz beş. Maksimum kayıplara baktığımızda da I V Y'nin daha yüksek riskli olduğunu söylemiştim. Onda kayıp yüzde on altı olarak gerçekleşmiş. E, Z F B'de ise, ise yüzde on iki nokta üç olduğunu görüyoruz. Peki şimdi buradan ben, e, tekrar, e, İyi Gelir Fon platformuna geçeceğim. Ve diğer fonların da, e, sizinle beraber şöyle, e, hemen fon strateji sayfamıza gidelim. E, Z F B'nin, e, bakmıştık aslında dağılımına. E, bir de diğerlerine bakalım. Onlar da gerçekten hisse senedi tutuyorlar mı diye. E, ben G B V'yi, Y Z C'yi, e, serbest fon olan F J B'yi ve iş portföyün I J P'sini de açayım. Onlar gelsinler. Onların da varlık dağılımına bir bakalım. Gerçekten, e, Z F B gibi onlar da yerli hisse senedine yatırım yapmışlar mı? Portföylerinin ne kadarı yabancı hissede, ne kadarı yerli hisse senetlerinde duruyor. Biraz belki o da bize bir fikir verebilir. Ama Z F B ile kıyasladığımızda bunu söyleyebiliyoruz. Şimdi G B V'ye geldim. Öncelikle garanti portföyün fonuna. Bu varlık dağılımları da gelsin. Onlara da bakalım. Yavaş yavaş açılıyor. Evet. Şöyle diğer fonlarımız da geliyor. Onlara da bakıyoruz. Evet. E, G B V'nin varlık dağılımı geldi. Şu anda siz de benimle beraber görüyorsunuz. E, bunun da yabancı hisse senedi oranı yüzde altmış yedi. E, yabancı E T F tutuyor mu diye bakıyorum. Hayır, hayır tutmuyor. Bu birazcık daha düşük, yani üç puanlık bir fark var Z F B ile arasında. Ve bakın bunda da hisse senedi var. Yani borsaya yatırım yapmış yüzde on dört. Z F B kadar güçlü değil ama dolayısıyla, e, garanti portföyün teknoloji, e, blockchain teknolojileri fonunda da yerli hisse senetlerindeki düşüş bu fonun getirisini, e, etkilemiş olabilir diye değerlendiririz. E, Y Z C'ye bakalım. Şu anda Y Z C'yi gösteriyorum size. Y Z C'de de aynı varlık dağılımı var mı diye bakalım.
E, bunda yabancı hisse senedi oranı yüzde altmış dört, biraz daha düşük. Yabancı E T F var mı diye bakıyorum. Varmış, yüzde bir nokta altmış yedi. Yani altmış beş altmış altı civarında yabancı e, hisse tutuyor. Onun dışında yerli hisse bu fonda da var. yüzde on iki oranında yerli hisse senedi var. E, tabii şimdi Borsa İstanbul'daki yükseliş sürerse bu fonlarda da getiriler yukarıya doğru gidebilir diye değerlendirebiliriz sevgili izleyicilerimiz. I J P'ye bakalım. İş Portföy'ün Blockchain Teknolojileri Fonu. Bu fonumuzda da yüzde elli sekiz yabancı hisse, yüzde üç gibi de e, E T F'i var, yabancı E T F var. Yani yüzde altmış bir civarında, yani biraz daha düşük diğerlerine göre. Ve yerli hisse senedi oranı da yüzde on dört. Yani bu fonda da yerli hisse senedi yatırımı yapılmış. E, ve de neye bakmadık acaba? E, bir de şeye bakacağız tabii ki. E, bir serbest fonumuz var demiştim, F J B. Ona da beraber bir bakalım. F J B'nin de sayfası açılıyor şimdi. Şu, şimdi F J B'nin de sayfası geldi. Ona da bakalım beraber. Şöyle aşağı doğru gidelim. Varlık dağılımına gelelim. Evet. yüzde elli sekiz buçuk yabancı hisse ve yüzde iki yabancı E T F, yani yine yüzde altmış bir, yani çok e, I V Y gibi yüzde yetmişlere varmamış. E, ve yerli hisse senedi var mı diye bakıyorum. E, yerli hisse senedi yok bu fonda. Bu fonda yerli hisse senedi yok ama yatırım fonları katılma payları var. yüzde yirmi yedi nokta dokuz. Yani neye yatırmış bir bakalım burada. Belki hisse senedine yatırım yapan bir fona yatırmış olabilir. Böyle olunca portföy dağılımını açıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Son gönderdiği portföy dağılım raporuna bakıyoruz. Siz de benimle beraber görün lütfen. Evet, şu anda bakıyorum. Acaba bu yatırım fonları neymiş portföyünde? Yabancı hisseleri gördüm. Evet, e, yabancı borsa yatırım fonunu gördüm. Evet, şurada e, Türk yatırım fonlarından mesela B V Portföy'ün oyun ve teknoloji değişken fonuna yatırım yapmış. Kendisinin FIBA Portföy'ün bir girişim sermayesi yatırım fonu var. E, F S H var, e, fon sepeti serbest fonu var. E, Garanti Portföy'ün blockchain'ine yatırım yapmış G B V'ye, İş Portföy'ünküne yapmış, I V Y'ye yapmış. Yani bu fonda aslında kendisi diğer e, blockchain fonlarına yatırım yapmış. Bakın hepsine yapmış. I V Y'ye, Y Z C'ye, Z F B'ye, bunların hepsine yatırım yapmış. Yani bunun içerisinde bu fonlardaki hisse senetleri kadar, yani Z F B'de, Y Z C'de, işte I J P'de hisse senetleri var demiştim ya. E, dolayısıyla onlara yatırım yaparak dolaylı yoldan aslında F J B'de hisse senedine yatırım yapmış. Getirisindeki e, farklılaşma I V Y'den e, daha farklı, daha düşük bir getiri olmasının sebebinin hisse senedine yatırım, Borsa İstanbul'a yatırım olduğunu yine buradan da teyit edebiliriz. Yani aslında I V Y'nin diğer e, blockchain fonlarına göre e, farkı hiç Borsa İstanbul'a yatırım yapmamış olması, portföyünün yüzde yetmişini e, işte bu blockchain şirketlerine ama yurt dışındaki şirketlere yatırım yapıyor olması e, bu dönemde bir fark yaratmış. Ama önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul yükselirse e, diğer fonlar e, I V Y'yi yakalayabilirler. O nedenle de hani burayı takip etmek gerekir. Burada bir karar verecekseniz eğer, böyle bir temaya yatırım yapacaksanız, böyle bu altı tane fon içerisinden seçim yapacaksanız o zaman bunu göz önüne almanızı ve bu şekilde incelemenizi öneriyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.